Yani e, karımı çok yetenekli buluyorum. Güzel şeyler yapıyor. Cem Yılmaz da öyle tabii. Böyle bir teveccüh ediyorsun, sağ olun.
Caner Bey bugün galiba Burcu Hanım'a bıraktınız. Genelde o size bırakıyordu. Etkinliklere katılıyordu böyle.
Valla bu saatlerde kızım uyuyor zaten. Bir birine bırakmış olmuyoruz. Kızım uyuyor. Ve yani güzel bir işbirliği içindeyiz karımla. Film zamanı ben de evdeydim. Çocuğuma ben bakıyordum. Bu akşam sağ ol. Zaten ben baktım kardeşim. Yani karım da baktı, ben de baktım. Anne baba olarak işbirliği yaptık. Her şey şahane gidiyor şu an.
Peki babalığınız da sosyal medyada çok gündemde oluyor. Siz de görüyorsunuzdur dönem dönem aslında.
Ne o?
Babalığınız e, kaç
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu T V'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin